Değişik kriterler içinde o nesneleri gruplara bilmesi lazım. Eğer somut işlemler evresinde bulunan bir çocuk kendisine farklı renk ve şekilde 13 tane nesne verildiğinde bunlar içerisinden yuvarlak olanları bir araya getirebilir. Bu evrede daha geliştirdiği sınıflandırmalara gidebilir. Bir sınıf başka bir sınıflama sistemine yerleştirilebilir. Bunların birbiri içerisinde olacağını anlar. Örneğin güller ve karanfiller her ikisi de kendi içerisinde aynı sınıftadır. Ancak bunlar aynı zamanda iki ya da tek sınıflarında da yer almaktadır. Çocuk bunun farkına varabiliyor.
En son bu.
Pardon, 7 ve 11 yaşındadır. Tabii diğer dönemlerde olmayan neyi geliştirir? Bir grup nesneyi sınıflandırmanın birden çok yolu olduğunu artık nedir farkında çünkü. Örneğin seri oluşturma işini yapabilir. Büyükten küçüğe ya da tam tersine sıraya dizme işlemini ne yapabilir? Bu dönemde yapabilir. Örneğin A, B'den küçük, B, C'den küçük işlemini yapabilir. Ama işlem öncesindeki çocuk bunu yapamaz. İşlem öncesindeki çocuk büyük olasılıkla A küçüktür C'den ve B küçüktür B'den.
Oğlum uyuyor bu ya.
Dolayısıyla A ve B küçüktürler işlemini yerine getiremez. Bu işlemi yapabilmesi için ne olması lazım? Somut işlem evresinde yapılmış olması gerekir.
Evet.
Somut işlemler olmasına rağmen hala soyut dediğimiz işlemleri geliştiremeyecek çocuk 7 ile 11 yaşlar arasında.
Yapıyor.